Elazığ'da gerçekleştirilen deprem tatbikatında sağlık personelleri bu kez yaralı arkadaşları kurtarmak için seferber oldu. Sağlık Bakanlığı'nın sağlık kalite standartları çerçevesinde İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından olası yıkım durumunda sağlık personeline müdahale konusunda 112 ve UMKE personellerine farkındalık oluşturmak üzere deprem tatbikatı gerçekleştirildi. Senaryo gereği Sivrice'de 6.8 büyüklüğünde deprem meydana gelirken bir sağlık istasyonunun çöktüğü ihbarı alındı. Depremin ardından hemen Sağlık Afet Koordinasyon Merkezi'nde toplanan UMKE ve 112 personelleri gerekli bilgileri alarak depremde yıkımın olduğu 112 istasyonuna gitti. Enkazın olduğu alana giren UMKE ekipleri içeride enkaz altında kalan ve düşerek bacağını yaralayan sağlık personellerini kurtararak olay yerinde hazır halde bekleyen 112 ekiplerine teslim etti. Yaralılar ambulanslarla hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Yürütülen tatbikat gerçeği aratmadı. Afet ve UMKE birimi sorumlusu Yalçın Öngören, 112 Başhekimliği ve UMKE biriminin katıldığı bir deprem tatbikatı gerçekleştirdiklerini belirtti.
112 personellerimiz ve UMKE personellerimiz Sağlık Afet Koordinasyon Merkezi'nde toplandılar. Sağlık Afet Koordinasyon Merkezimiz koordinasyonunda Afet Birimi ve AÇM Acil Çağrı Merkezi ile görüş sağlanıldı. Bu görüşme sonrasında 5 nolu istasyonumuzda yıkım oluştuğu bildirildi. Sonrasında Sağlık Afet Koordinasyon Merkezimizin koordinasında 112 birimleri ve UMKE birimleri buraya yönlendirildi. 5 nolu istasyonumuzda yaralı olan iki sağlık personelimize müdahale edildi. UMKE tarafından çıkartılan yaralı sağlık personellerimiz 112 tarafından hastaneye nakli sağlandı.